Adliyeden firar girişimi. Adliyeden kaçmaya çalışan tutuklu havaya ateş alçarak etkisiz hale getirildi. Balıkesir'in Edremit ilçesinde sevk edildiği hakimlikçe tutuklanan ve polis ekipleri tarafından cezaevine götürülmek istenen hırsızlık zanlısı, firar etmeye çalışırken havaya ateş edilerek durduruldu. Öğlen saatlerinde Edremit Adliyesi'nde silah sesleri duyuldu. Alınan bilgilere göre, motosiklet hırsızlığı suçundan ceza alan isimli genç, polis tarafından cezaevine götürülmek üzere binadan çıkartıldı. Bu sırada tutuklu, adliye bahçesinde kaçmaya çalıştı. Polis, 3 el havaya uyarı ateşi etti. Saniyeler içinde yakalanan şüpheli, yere yatırıldı ve olay yerine çok sayıda güvenlik gücü sevk edildi. Amacına ulaşamayan zanlı sağlık ekibinin kontrolünün ardından cezaevine gönderildi. Silah seslerini duyan vatandaşlar ise korku dolu anlar yaşadı.